Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Olur mu? Estağfurullah. Ee, çok büyük bir destekle geldiniz. Fenerbahçe taraftarının desteğiyle geldiniz. Ee, bu desteği hissederek göreve başladınız.
İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi?
Ve bu sene başından devre arasına kadar her maç sonrasında şampiyonluktan bahsettiniz.
Kavgalar kansız biter mi?
Şimdi diyorsunuz ki e, bazı engeller oldu.
Bir mavzer çığlığında
Şampiyonluk söylemlerinizde veya şampiyonluk
Arkadaşlar sorduğunuz sorunun cevabını ben elli kere verdim ya.
seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Yapmayın Allah aşkına, bir daha bir daha sormayın. Benim sorumun içinde elli tane var o cevap. O süreci anlattım zaten.
Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi?
elli tane cevap var o sürecin içerisinde. Yani bunu bir daha bir daha tekrarlamanın bir anlamı yok ki.
Dostluklar birden biter mi?
Evet, Fenerbahçe takımı her kulvarda şampiyonluğu oynar ve düşmeye olacak pozisyondayken bile büyüktür ve şampiyonluğu oynar.
Bir kadeh selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.
Fenerbahçe'nin büyüklüğü başka bir büyüklük. Bunu kimse tartışmasın.